Ölülerin kapalıdır gözleri. Ölü çocuklar görür mü? Uyansa uykudan, uyandırabilen olsa, dünyamı verirdim, dünyamı. Bu rüya kötü bir rüya, uyandırmak uykuda yatanı. Toprağa verilecek günahsız, masum bedenler, suçları olmayanlar, masum öldürülenler. Yürüdüğüm yollara baktım, sağ sol yabancı değil. Ya ayaklarımın izlerine baktım, kan gördüm, kan. Kuşlar konuyor ölülerin başına, leş diye ölülerin başına. Aynı dönem derken böyle o dönem bu dönem geçiyor, geçiyor zaman. Her şeyi silip eğer başlayacaksam gideni nasıl döndüreceksin? Kaybettiğini nasıl kazanacaksın? Bulayım derken kapısını nasıl açacaksın? Acıları yaşatanların ocaklarına ateşler düşer mi? Aklım başımda mı? Aklımı kaybetmişim. Rüyamda kendimi kaybetmişim çığlıklar içinde. Kabuslarımda darmadağınım. Soğuk denizleri derin derin, levha levha acılar yazılı. Bakıyorum manayı çözemeyen gözlere, gözlerden damlayan yaşlar, yaşlara, kipriklerin yaş içinde. Dünya hayat dediğin bir yaşamdı. Bir yaşamı olmayanlar, yollar eskisi gibi değil. Daha ihanet, daha vahşet. Bir sokağa, bir dışarı çıkan sokağına bir daha dönemiyor evine. Çıkarken helallaşıyor, dönmemek var diye.
Ya evine ekmeğini götüren, bir bakıyorsun, o da yatıyor, kurşunlanmış meydanda. Rüya değil rüya gördüklerin, her şey gerçek, gözler önünde. Söylenecek çok şey var, çok sözüm var. İçimde dertler yüklü, dertler geçit vermiyor. Bu ölüm, bu ölüm gidici değil, kalıcı. Bu ölüm, bu ölüm ne acı. Acı verenlerin koynuna girmez ölüm. Ocağına düşmez ölüm. Onca çektirirler zulüm. Onca kerbelalar yaşatırlar. Çektirirler susuzluk. Kim gülmüş, kim gülecek? Murat nedir gönlüm? Murat dilersin. Dilediğin murat bile yalan. Yaşamak kolay değil. Ölüm öylesi, ölüm. Uzun katlanılmaz yollarda dört ayrı ölümleri görersin, görürsün. Aynı sokakta, dört bucak deryada, yedi bucak ummanda hep ölümle karşılaşırsın. Yürürsün, unutamadın şaşkınlığı. İçin içini kazır, ateşler içine dökülür. Oturup bir kenara ağlayamazsın. Ezilir sağın solun, omuzunda onca yükler. Işık var ışık, ölümü bekleyen ölümün pençesinde. Gözler görüyordu kapanmadan evvel. Ölü çocukları kıyıya vuruyor, ölü cesetler. Cesedime baktım, cesetlere baktım. Ya da yağlı urganlara baktım. Boynundan asılmış üçer fidanlar.
Rodos'a doğru baktım, baktım. Tekneler devrilmiş, gemiler devrilmiş. Batacaklardı, su almıştı. Onca yük üzerinde nasıl taşıyordu? İnsanlar kaçışıyordu bir yerden bir yere. Canını kurtarmak için kaybedenler varını yoğunu. Ürperiyor, ürperiyor deniz. Çığlıklarını duydukça, kasketi ürküldükçe, görünmeyen yardım eli uzananlar nerede? Duaları verilmedikçe, belli ki yoruldum, yoruldum. Kendimi, kendimi boşa vermekten bıktım, usandım. Ölüm bahar değildir, kıştır. Kış ayında ölmek de zordur, bahar ayında ölmek de zordur. Ya yiğidin ölüsü, sevecen bir yaşamın ölüsü. Devrildi, devrildi çınarlar, dev çınarlar, omuzlarda yürür, Hakka yürüyenler. Ölmeden evvel tatlı öpüşün vardı. Ya dudağın kiraz, fişne renginde, sevgilin vardı. Ya şimdi mezarını kazıyor, kazması küreği olmadan elleriyle ve duasını okuyor başında, yazılmayacak olan mezar taşına. Bir karga uçuyor, bir diğer kuşlar uçuyor, alıcı kuşları. Görüyor ölü cesedi, görüyor kan içinde. Onca kefenler ile sarılmış, veriliyor, veriliyor üst üste, alt alta. Beni böldün dünya, böldün, sapladın, sapladın acılar içe, içinde. Bıraktın beni derin, derin yaralar içinde. Boynum hiç doğrulacak mı diyorum. Kırılmış boynum.
Aşkın seli gözlerinde akıtıyor, akıtıyorsun, ark oluyor gözyaşların. Kalabalık, susuz bir ormana akıyor gözyaşların. Yeşertiyor susuz ormanı, kuruyan ormanı. Yaşamın anlamını sormalı, sormalı sevene. Ya ölümü seçen, ölümü seçtiren. Ya döşeğinde uykusu var mıdır? Bir Azrail gibi pençesini vurmuş, bir kuş gibi pençesini vurmuş. Ya kalbini götürecek, ya ciğerini, ya kanını emecek. Neyi hatırlatır, neyi? Mutsuz yaşayışın gidiyor. Ölüme direnen olmak, direnen, yenilmeden yenilmeyeceğini akıl erdirmek. Yürümek usul usul, kendine destek vere vere, iki ellerinde değneğin ile, bastonun ile. Bütün bunları görüyorsun, göz göre göre nasıl seslenmiyorsun diyor yüreğin. Kendince acımayı bilmeyen, kendince durun demeyen, ortak olan bu vahşete, ihanete. Vücuduma baktım, duvarlarının satırını yaşayarak, dökülen gözyaşlarını anımsayarak, dudaklarını öptüğüm şehire baktım, ölüm yaşatıyor, ölüm, ayrılık yaşatıyor. Bir kere daha kaybettim kendimi denizde, kıyıya vurulmuş ölü cesetim denizde. Bırak çürüsün, çürüsün, bırak balıklara, balıklara yem olsun, ya bırak kurda kuşa yem olsun. Hedefi olmayan halen benim menzilim diyor. O tek adam halen rüzgarla savaşırım diyor. O tek adam halen güneşi kapatırım, balçıklar ile suvarım diyor. O tek adam Üşüyen çiçekleri, üşüyen bedenleri görmüyor. Ölümün ilanları var, yazılıyor isimleri verilmiş listeye. Yücedir adı kahramanların, baharın tohumlarında bir şeyler olur, bir şeyler, fidanlar açar, dirilir, üçer fidanlar. Yaşamla ölümü gören, ölümle yaşamın arasında öpüşür dudaklar. Yaşamı seçen, seçen olabilmek, kaldığı yarıdan, kaldığı yarı, yarı yerden devam eden olabilmeli. Korkusuz aynı korkuları yaşamadan koşarak üryan büryan gelmeli. Koşarak serini veren yolunda bir daha ölümünü tatmalı. Arkasında durmalı tüyleri üşerirken, maviliğe bakarken, bırakırken yavaş yavaş ellerini mavi boş bir dünyaya sarılan, libasa sarılan ölü cesedi. Gözyaşları çağlayarak kapatılmış libaslar, zaman ilerliyor zaman, gelen ölümü yaşatıyor, giden ölümü yaşatıyor. Böyle miydi göçüp gitmek? Böyle miydi? Kar yağar dizlerime, dönmüş sağa sola, yatsam yatamam, yürüsem yürüyemem. Tek umut etmek, umut etmek. Öleceğimi bir daha bilsem bile, daha nice güzel günleri görmeye vuslatında, umut etmek, umut etmek benim aptal. Hayatın durağından baktığında öbür durağa yaklaştığını görmek, umut etmek, umut. Dirilecek ölü çocuklar, dirilecek. Elinde sancaklarıyla, bayraklarıyla. Yetimin sevdaları, aşkı yaşayacak sarıldığında boynuna, büyüttüğünde acıları, yaşamında geçmişin acılarını duymayacak.
Türküleriyle birleşecek. El elin üstünde, el ele, el hakka. Türküleriyle birleşecekler. Ölü çocuklar. Kaç bin defa analar, babalar ölür. Kaç bin defa sevginin tohumu ekilir, kök salar, hasret yüreklere, özlemlere yol olur, nişan olur, özgürlük olur, özgürlük olur. Can kuşu gibi uçarsın, bir martı gibi göklerde süzülürsün. Ateşinde turna olur, semahın dönersin. Ölümüne upuzun serilmiş, dirileceğim dersin. Son damlan kanı dökülürken, bu neyin sesi diyenler bakarlar, çevirirler başlarını. Bir ölümü var ki göz kapatmak, açmak ile, bir de dirilmek var ki göz açmak, kapatmak ile. İşte sen o zaman gör memleketimin, dünya memleketimizin çocuklarını dirildiğini, dirildiğini. Ey ölüm ey, senden korkan mı var artık? Senden korkan mı var artık? Bir kez giyilir o kefen. Senden korkan mı var artık? Şiir ve okuyan Hasan Aksu, yazan Hasan Aksu.